Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün trx World isimli bu sistemle beraberiz. Biliyorsunuz trx World gerçekten çok uzun bir süredir, bizlere ödemeler yapmaya, yatırımlar almaya, güzel bir şekilde kazandırmaya devam ediyor. Yani umarım bu şekilde en azından bir 1-2 ay daha gider de güzel güzel daha da fazla kazançlar elde ederiz. Çünkü şu anda sistem yanlış hatırlamıyorsam 5. ayına girmiş durumda. Yani şu anda 5. ayını doldurmak üzere, 24 Ağustos bugün. Hani 6-7 gün sonra sistem 5. ayını dolduracak. Gerçekten müthiş bir şekilde bu sistem ilerliyor. Umarım bu şekilde daha da uzun vadede gider ve bize daha da güzel kazançlar sağlatır dediğim gibi. Şimdi hemen dilerseniz bir çekimimizi gerçekleştirelim. Bakalım ne kadar sürede ödeyecekler videoda. Çekilme kısmına giriyoruz çekim yapmak için. Buraya temel hesabınızdan günlük çekimlerinizi, promosyon hesabından ise referans çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Ben direkt buradaki promosyon hesabındaki çekim yapacağım. 31 tronum var. Hemen güvenlik şifremi de girdim. Google kimlik doğrulama kodunu da gireceğim buradan. Şöyle geldim. Onayla dediğimde başarıyla gönderildi dedi ve her gün olduğu gibi bugün de ödememizi başarıyla almış olduk. Temel hesabımdan aynı anda çekim yapamıyorum. Sadece promosyon hesabındaki bakiyeyi çektim şu an. Temel hesabındaki bakiyeyi çekmek istediğimde günde bir çekim yapabildiğimi her zaman bana söylüyor. Yani bu sistemde 24 saatte bir çekim yapabiliyorsunuz. Temel hesabınızdan çekerseniz promosyondan çekim yapamazsınız. Promosyondan çekim yaparsanız temel hesabınızdan çekim yapamazsınız dostlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Buradaki 1 milyon tron benim günlük çekimlerimi yapmama yarıyor. Yani buradaki 1 milyon tronu ben çekemiyorum. Bunu da tekrardan söylemiş olayım. Ayrıca ticaret kısmında da her 24 saatte bir kendi temel hesabınızda bulunan bakiyenin %5'ini buradan elde edebilirsiniz. Bunların da işte amacı dediğim gibi gelip sizin buradan günlük çekimlerinizi yapmak için veriyorlar. Para yatırma kısmından yatırımlarınızı yapabiliyorsunuz. Burada vermiş olduğu Tron adresini kopyalayıp kendi borsanızdan Tron yatırımı yapabiliyorsunuz. Minimum 5 Tron yatırabiliyorsunuz. 5 Tron'un altındaki yatırımlar sisteme yatırım olarak geçmiyor. 5 ila 10 dakika arasında yatırımınız hesabınıza geçiyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım dostlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Sistem hala takır takır çalışmaya devam ediyor dediğim gibi. Umarım bu şekilde uzun bir süre daha devam eder. Devam ederse güzel bir şekilde biz de kazançlar elde etmeye devam ederiz. Paylaş kısmında da kendi referans linkiniz var. Benim gibi sizler de takım gelirleri elde etmek isterseniz buradaki bağlantınızı kopyalayıp başka insanlarla paylaşıp veya sosyal medya platformlarına paylaşıp burada takım gelirleri elde etmeye başlayabilirsiniz. Davet kodunuz tekil olarak da yine burada gözüküyor. Ayrıca QR koduyla da referans linkinizi kopyalayabilirsiniz. Davet kuralı kısmında da hangi VIP'te ne kadarlık bir referans kazancınız var onları görebiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz üzere tüm zaten VIP'lerde referans kazançlarınız aynı. Herhangi bir problem yok. Temel hesap kısmına girdiğinizde de günlük gelirlerinizi görüyorsunuz. 3000 tronun altına yatırım yaptığınızda bu sisteme günlük olarak 2.80 kazanıyorsunuz. Yani yatırdığınız tutarın %2.80'ini kazanıyorsunuz. Ben şu anda 1105 tron yatırdım. Bunun 2.80'i şu anda 30.94 tron yapıyor. Ve bu şekilde biz de buradan kazanç elde etmeye devam ediyoruz.
VIP 2'ye bakacak olursak 10.000 tron altındaki yatırımlarda, 3000 tron üzerindeki yatırımlarda günlük olarak 2.90 kazanıyoruz. 10.000 tron üzeri yatırımda %3, 50.000 üzerine %3.5, 100.000 üzerine %4, 300.000 üzerine %5, 500.000 üzerine %6 ve 2 milyon tron üzerinde yatırım yaparsanız da günlük olarak yatırdığınız miktarın %7'sini kazanıyorsunuz. Ben şu anda VIP 1'deyim çünkü 3000 tronun altında bir yatırımım mevcut sistem üzerinde. Burada işte kendi mail adresim yer alıyor. Para yatırma ve çekim kısımlarım var. Burada toplam yatırdığım miktarı görebiliyorum. Buraya bastığımda da dediğim gibi referans kazançlarınız ve günlük kazançlarınızı buradan hesaplayabilirsiniz. Takım kısmına geldiğimizde takım kısmındaki kendi oranlarımı vesaire buradan takip edebiliyorum. Finans kayıtları kısmında kendi yatırım, çekim vesaire vesaire bunların hepsini anlık olarak buradan takibini gerçekleştirebiliyorum. Temele geçiş kısmından da kendi referans komisyonlarınızı sisteme buradan geri yatırım sağlayabiliyorsunuz. Yani reinvest kısmı burası. Paylaş kısmında da yine referans linkiniz var. Bildirim kısmında sistemle alakalı bir bildirim karşınıza geldiğinde buradan takibini yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere burada sistemle alakalı tüm bildirimleri takip edebiliyorsunuz. Üstüne tıkladığında bu şekilde gözüküyor bildirim. Buradan giriş şifrenizi, güvenlik parolasını ve Google kimlik doğrulayıcı yani 2FA buradan ayarlayabiliyorsunuz. İki faktörlü koruma yani. Sistem bu şekilde. Bakalım şöyle ödememiz gelmiş mi? Geldiyse hemen sizlere de bir göstereyim canlı olarak. Henüz gelmemiş anladığım kadarıyla. Bu arada Earning Trust'ten de ödeme aldık. Bilginiz olsun. Ben videoyu durdurmayacağım. Zaten sistem ödemesini yapmaya devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı olursa zaten Telegram grubumdan bunun da bildirimini sizlere yapacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok uzun bir video tutmak istemiyorum. Sadece sizlere hala ödemenin yapıldığını ve sistemin güncel olduğunu söylemek istedim sadece. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı unutmayın eğer hoşunuza gittiyse veya bu sistemden güzel karlar yaptıysanız bir videoya like atarsanız hem beni mutlu etmiş olursunuz hem de videomu farklı farklı insanlara da çıkmasını sağlamış olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Yine her videomuz olduğu gibi açıklamamızı yapalım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi dostlar, bu tür sistemlerde, uygulamalarda her zaman paranızı kaybetme riskiniz mevcuttur. Ve biliyorsunuz bu sistem 5 aydır açık. Yani bu sistemin diğer taze çıkan sistemlere göre çok daha yüksek patlama oranı. Çünkü biliyorsunuz bu sistemler maksimum gördüğü rakamlar 7-8 aydır ve şu anda sistem 5 aydır aktif. Ve 7-8 ayı da gören çok az site var. Nadir sitelerden hani 5 ayı bile gören çok az site oldu. Şu anda da TRX World o nadir sitelerden birisi. Bunu da tekrardan sizlere bilgisini vermiş olayım. Diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi yatırımlarınızı yaparken kesinlikle kendi araştırmalarınızı yapmadan başkalarının sözleriyle bu tür sistemlere yatırımlar yapmayın. Çünkü bu sistemler çok riskli sistemler. O yüzden dediğim gibi bunları kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.